Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar oyuna bir güncelleme gelmiş nihayet tekrardan. Çok güzel olmuş bence. Evet. Oyunumuzu oynadığınız için teşekkür ederiz. Tüm yollar değişti. Harika. Yeni şeyler eklendi. Kart oyunu eklendi. Skinler eklendi. Web sitemizden skin dosyalarını indirerek kendi skininizi yapabilirsiniz demiş. Çalışanların kazançları ve giderleri etki etmesi eklenmiş. Hata düzeltmeleri eklendi diyor. Güzel. Bunu da gördük. Kapatılmıyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir hata oldu muhtemelen. Bu arada şuraya bir sandık gelmiş. Sandık kutu gibi bir şey gelmiş. Bir açalım bakalım. Bir de bakalım ne verecek. Oo, araba verdi. Yeni marka güzel. Ha, altına. <laughs> Tam da 25. Yok, altın lazım bize arkadaşlar. Ne diyor? Acaba bu nasıl olacak? Onu anladım. Bonus şeysi buraya gelmiş bu arada. Şurada bir bonus açtım. Değişmiş. İnşallah yollar değişmiştir. Biz onu bekliyoruz arkadaşlar. Yeni yolları. Buraları aynı. Yani. Ha, burası şey atıyor. Ha, başa atıyor. Güzel, güzel, güzel. Güzel olmuş. Burası kupalar mı? Neyse. Tamam, boş. <laughs> Evet, şimdi tamam. Şimdi aracımızı değiştirelim. Yani hep aynı <laughs> Man TGX ile gidiyorduk. Şimdi değiştirip başka bir araç alacağım. Muhtemelen çekicilerim. Yeni araç gelmemiş arkadaşlar. Zaten yazardı gelseydim. Manda güzel aslında. <laughs> Şimdi acaba bunu bunlar mı denesek? Dur bakayım bir dakika. Göster diyelim bir dakika. Kişiselleştir. Evet. Şey gel. Bir dakika, açılmadı. Ha, skinler geldi. Ben buna bakıp geleyim arkadaşlar bir. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ekle diyorsunuz arkadaşlar. Sonra skin indir gelecek. Göstereyim bir dakika onunla. Oo. Vay vay. Bu güzel arkadaşlar, değil mi sizce? Bu güzel ya, tamam. Şimdi böyle kalsın bu. Bunu da devam.
Yok, şöyle bir aksesuarlardan da şey takalım. Işıklar. Yok, ışıkları pardon. Bir üst lamba takalım. Tamam. Şimdi geri gelelim birazcık. Mesela şu var. Şu mesela bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Aracınız bu. Kişiselleştir diyorsunuz. Kişiselleştir. Skinler diyorsunuz arkadaşlar. Ekle diyorsunuz. Skinler diyorsunuz arkadaşlar. O bir sayfa atıyor. Oradan bu aracın şeysini bulduktan sonra kopyala yapıyorsunuz ve buraya ekledikten sonra yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geri gelelim. Evet. Evet, aracımız da man oldu. <laughs> Değişmedi. Yani bunu da deneyelim dedik. Güzel oldu ama ya turuncu. Nasıl sizce turuncu? Bence güzel oldu. Dorsey falan skin ekleniyor mu acaba? <laughs> Peki şimdi işlere geri dönelim. Bir iş alalım. Bir yollara bakalım. Ben merak ediyorum bu yolları. Yol. Şöyle küçük bir iş. Mesela şu olur. <clears throat> Hemen oyna. <clears throat> Hemen geliyorum arkadaşlar bir kere. Evet arkadaşlar, şimdi geldikten sonra şu konuda bir şurada bir şey gelse ya, aracı durdurmak için falan güzel olacak. Ama bakacağız bakalım. O da gelir inşallah ileride. Dün yani siz bugün tabii o güne göre bu videonun yayınlanacağına göre dün şey videosu geldi arkadaşlar. İşte Birleşik Krallık'ta açmıştık hatırlarsanız. Ofis açmıştık. Şimdi de güncelleme gelmiş. Bu videoyu ben 2 Aralık'ta çekiyorum ama siz 4'ünü falan izleyeceksiniz gibi geliyor bana. Yani cumartesi mi ne olacak herhalde. Cumartesi günü mü ne izleyeceksiniz arkadaşlar bu videoyu. Yani <laughs> bir video çekiyorum hemen arkasından bir güncelleme geliyor. Böyle anlamadım ben bunu. Şu camları da açalım. Şimdi şunu da açalım. Bir dakika dışarı çıkalım. Boşluklar yok, yanmıyor. Kafa lambası, üstteki kafa lambası ne ya? Üstteki lamba nasıl yanıyor acaba? Siren o neymiş? He, siren ha arkadaşlar. Ayarlar kısmında siren yazıyor bakın. Ha. Onlarla yanıyormuş. Anladım. Okey. Tamam, şöyle bir kapat diyelim ilk önce bir. Evet. Bilmiyorum yollar değişti mi? <laughs> Nasıl değişti?
Yani farklı olsun arkadaşlar. <laughs> Nasıl olduğu önemli değil. Eskiden şey yapınca arkadaşlar o da güzel olmuş aslında. Şöyle şuna bastığımızda sirenler de yanıyordu o tepe lambası. Ama şimdi ayrı bir seçenek gelmiş onun için. Güzel olur. <laughs> Kabul edebiliriz. Yalnız buralar aynı. Heh. Muhtemelen otoban, yani ileriki, yani nasıl diyeyim? İşte otobandaki yerler değişti, yollar değişti muhtemelen. Çünkü çıkış buralar hep aynı. Onu söyleyeyim size. Şöyle dörtlümüzü yakalım, sinyalimizi verelim. Hadi geçiş hakkı kimde? <laughs> Kim geçiyor? Kim belli, kimse geçmiyor, geçti. Bakın kimse geçmezse ben geçerim. Ha, taksi geçti. Güzel olmuş ama ya. Şöyle siren dediğin zaman güzel. Ha, biz geçiyoruz. Şöyle yok. Ya buralar aynı şu anda. İlerikiler değişmiştir. Yani değiş diyorlarsa değişmiştir muhtemelen. Yani <laughs> değişmese yazmazlar değil mi yani? Oo maşallah man çıkıyor. Evet. Bakalım. Evet, gelme olasılığı nedir buna? Yani şu anlık aynı. Bakacağız. Dediğim gibi. Evet, bir değişiyor gibi geldi bana ama. Bakın sanki bir evler de değişmiş gibi geldi. Oo, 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 bakın. Vay, bakın bakın. Tren istasyonu, sanayi, şehir merkezi. Vay, değişmiş arkadaşlar buralar. Böyle bir şey yoktu. Yani bir yol böyle ikiye ayrılmış. Çatal olmuş yol. Şehir merkezine biz gidemiyoruz tabii ki de. <laughs> Vay, güzel olmuş. Vay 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 vay. İnşallah daha da değişmiştir. Ha, buradan. Oo. Bir dakika. Mesela bir dakika. Bir dur bakalım. Bir dur. Aferin. Bir dakika şöyle. Bir dakika ya. Bak alamıyoruz oraya. Bir dakika, şurada bir yol vardı. Hı. Evet arkadaşlar, yollar değişmiş. Size söyleyeyim, değişmiş. Vallahi değişmiş.
Şöyle dönüyor falan. Güzel olmuş. Yani yollar çatallı şeklinde olmuş. Türkiye'deki yollar zaten tren istasyonu diyor bakın. Hastane. Vay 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 vay. <laughs> Ya tabelalar en önemlisi bence de, hani daha gerçekçi yapıyorlar. Bence güzel olmuş. Yolların değişmesi de güzel olmuş. Şöyle az daha kasmasam. Bakın. Oo. Bakın bakın şeydeki gibi olmuş. Böyle. Böyle bir şey yoktu arkadaşlar. <laughs> Biraz daha değişikleştirmişler. Değiştirmişler. Şöyle. Yani evet güzel olmuş. Tabii başka yerlerde daha farklı olsa inşallah öyledir. Daha güzel olur hani. Oh. Araba çok hızlı iniyor. Eskiden böyle dönüyorduk. Şimdi böyle direkt düz aşağı iniyoruz. Yani güzel olmuş. Bakın böyle şeyler yoktu kenar yol kenarlarında. O da güzel bir detay. O pardon. Ha, vurmadık. Araba kayboldu yalnız. <laughs> Bu bir hatadır. Ya olur, onlar düzelir tabi. Şöyle yani keşke belli olsa yandı. Kapat diyelim şunu. Evet yollar değişmiş bu arada. Fark ettiriyorsunuz zaten. Kendileri fark ettiriyorlar bu arada. Biz yine düz gideceğiz. Şehir merkezi. <laughs> Havalimanı falan yazmış. Evet güzel olmuş ya vallahi. Ya şöyle yollar kapatılmasa bile güzel olur hani. O başka diğer oyunlarda da kapatıyorlar ama kapatmasalar. Yani neyse. Şehir merkezi sanayi yazmışlar. Güzel olmuş ya vallahi güzel olmuş hani. Ben bu arada şeye bakmayı unuttum arkadaşlar sizde. Şoförleri işe gönderme sistemi değişti mi diye de. Havalimanı, hastane, şehir merkezi. Güzel güzel. Bir dakika Doblocuğum, bir şey tanıtıyoruz şurada. Bir de dörtlü yakıyorsun. Sanki kaza yaptın ya, Allah Allah. Sanki biraz hep aynı gibi olmuş. Gene aynı. Yani değişmiş ama gene aynı olmuş gibi geldi bana. Bakın şöyle şeyler falan. Vay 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 vay. Bu arada yol çizgileri falan değişmiş. Tabelalar eklenmiş bakın. Mesela işte böyle tabelalar yoktu. Ben hatırlamıyorum. Havalimanı, şehir, işte şehir merkezi bu yoldan falan diye. <laughs> Şunlar yani o tepedekiler vardı, onu biliyorum ama <laughs> köprünün altına şey çizmişler <laughs> böyle boyamışlar. Köprünün şeysi değişmiş. Bence güzel olmuş. Ya yol değişmiş.
Dayı sen bir de benim önüme atlamasaydın iyiydi. Of of of. Ne vurduk bu be. Dayı hadi bir... Lan ne oluyor? <laughs> Millet birbirine vuruyor. Ama bütün suç benim <laughs> aslında yani. Çünkü ben yavaşlamadım. Evet. Burada kaç kilometremiz kalmış? 195. Tamam. Biraz hızlı gidelim. <clears throat> Yani genel anlam olarak değişmiş, güzel olmuşlar. Ya böyle her yerde, özellikle diğer ülkelerde de böyle kendini tekrarlamazsa bu oyun çok iyi olur arkadaşlar. Tabi biraz daha şöyle şey olsam güzel olacak. Galiba buralar hep aynıdır. Buraya çıkan yol. Aynı gibi gözüküyor çünkü. Şimdi uğramaya gerek yok. <laughs> Sonra bakarız. Yani güncellememiz hayırlı olsun. Yollar birazcık da olsa değişmiş. Güzel olmuş. Şu karlı yolları da bekliyoruz. Zux Games. Bunu da inşallah duyarsınız. Karlı yollarda inşallah bir an önce gelirler. Yani. Orada bir şey var ama. Oo, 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 oo. Bu ne arkadaşım? Vay abi bu ne ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir dakika. Bakın şey işte nasıl diyeyim? Ha, çalışma olduğuna dair bir şey yapmışlar. Helal olsun vallahi. Ya. Hey bir dakika. Biz nereye sarkıyoruz? Bir dakika. Ben nereye sarkacağım? Abi şaka mı bu? Gerçek mi? Şu anda ben <laughs> yani yol çalışması var. Ben buraya gideceğim değil mi? Ha. Vay be arkadaş. Evet biz buradan gidiyoruz. Bu arada herkes oradan takip ediyor. Ya güzel olmuş. <laughs> Ya böyle detaylar hakikaten çok güzel. Hakikaten çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani işte çalışma oluyor, başka yolları falan geçiyoruz. Bu arada şurayı alabilirsek biraz hızlı gitmemeye çalışalım. İşte yol çalışması var. İşte şu barikat çizmişler bize, şuradan devam edin diye. Bunlar çok güzel detaylar. Yani vallahi çok güzel detaylar ya. Ha bakın yer açıyorlar yolu bize. Biz buradan devam edebiliyoruz şimdi. Evet. Hakikaten çok güzel detaylar ya.
Yani <laughs> fikirlerinizi merak ediyorum şu anda. Hakikaten de yani. Yani güncellemeyi nasıl buldunuz bu arada? Onu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın sakın ola. Çünkü çok güzel bir detay. Yani Bus Simülatör'de bile yoktu böyle bir detay yani. <laughs> İşte yol çalışması var, şuradan devam et, işte şuraya geri dön falan gibi şeyler. Yani yoktu yani. <laughs> Sonuçta kaç tane video çektik Bus Simülatör'le ilgili yani. Ama böyle bir detayın olması hakikaten çok güzel olmuş yani. Buradan bir kez daha tebrik etmek istiyorum. <laughs> Bir de o şoförler, yani şoförler işe gönderme sayısı arttıysa hani şeysi, işte mesela 5 taneden sonra işte altına gönderiyoruz, yani reklam da gönderiyoruz. O biraz arttıysa güzel olur. Hani o zaman daha da iyice <laughs> tebrik edeceğim. Evet. Yani belki bir dahaki güncelleme daha da farklı bir şey olacak. Daha güzel olacak. Ama o detay daha güzel. Şimdi mesela yukarı çıkacağız. Kıvrılıyor bakın şurada yol bile. Harita bakın. Küçük navigasyonu bakın. Bakın. Nasıl kıvrılacak? Ona bakalım. Dur. Ben şuradan gitmem. Yani yol çizgileri daha başka olmuş. Daha gerçekçi olmuş hele. Tebrik ederim. <laughs> Yani güzel olmuş. Hakikaten güzel olmuş. Şehir merkezi diyor. Tabi bunlar biraz değiştirilmeli. Yani vallahi ya çok güzel olmuş ya. Baba. Bakın şu tabelalar falan muazzam yani. Hani o tabelaların gelmesi. Çünkü gerçekliği yansıtıyor, gerçeği yansıtıyor hani. Hakikaten işte arkadaşlar ben bu güncellemeye 10 üzerinden yani <laughs> kaç verelim? 9.5 veririm yani açıkçası. <laughs> Güzel olmuş hani. Bakın değişiyor ya şurası. Bakın şu, biz buradan mı gidiyoruz? Ha. Bakın orada ne yazıyormuş? Şehirler arası otobüs terminali. Ya abi. Biz sanayi tarafına döndük. Yanlış mı döndük acaba? Yok. Ha doğru gidiyoruz herhalde. Bir dakika. O anlaşılır zaten şimdi. Yok. Abi hakikaten yanlış gidiyormuşuz.
Heyecandan bir dakika. Dur. Bir dış kamera, şu sireni açayım ilk önce ben bir. Abi, abi, abi. Pardon Audi. Yok, olmayacak. İleri gideceğiz, bir yerden bir dönüş yapacağım. Maalesef yani böyle olacak. Ama sireni kapatmayalım. Şöyle döneceğiz. Ya ben şöyle bir dakika. Şöyle gideceğiz ilk önce bir. Ha. Şey takıldı. Dur. <laughs> Sizinle dur. Of. İyice bir ya şurada yakından hemen yukarı çıkma yok mu acaba? Yoktur. Şöyle bir dakika. Heh, kameralardan. Hı, tamam. Bir daha. Of, dış kamerayı al. Dur. Vallahi. Yalnız bu arada bir turuncu daha güzel yakıştı var ya arkadaşlar. <laughs> Bu arada ya abi. Bir dönüş izni vermiyorsun ki sen bana. Oyuncum. Oo, arabadan duman çıkmaya başladı bu arada. Bir dakika. <coughs> Dursana bir dakika. Of, bir dakika. Evet, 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 evet. Heh, şöyle bir dakika. Dur arabacığım. Heh. Tamam. Tabii bu bir <laughs> böyle bunu yapmak yasak aslında. <laughs> Yani ters yolda gidiyoruz. <clears throat> Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Görmüyor musun? <laughs> Ben geliyorum falan da benim hatam yani, onun hatası değil ki. O yolunda gidiyor, ben ters gidiyorum. Polis var, tez olun.
Yani şunda da şurada. Ya alışınca kadar biraz bu karışıklık olabilir arkadaşlar. Yollar üzerinde. Evet biraz oyalan. <laughs> Evet ama güzel. Şöyle sireni kapatabiliriz. Evet. Artık geliyoruz. Yani yaklaştık sonuçta. Güncelleme notlarınız nasıl arkadaşlar? Siz nasıl buldunuz? Ben güzel buldum açıkçası. Yani 10 üzerinden 9.5 falan veriyorum yani. Sizin puanlarınızı da <laughs> bekliyorum açıkçası. Siz kaç veriyorsunuz? Bir de şu şeye de bakalım arkadaşlar. Bitirmeyelim videoyu hemen. Oba, her yere vurduk. Ben vurmadım bir yer yok. Evet. Evet. Güzel olacak <laughs> diye umutluyorum. Evet, güzel bir dönüş. Şimdi acelem var, geç diyorum. Ben hemen şunları da alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada bir şey dikkatimi çekti. VIP -1 ne demek? Bu ne demek? Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Bu bir şey oldu ama <laughs> biz bu oyunu bozduk mu, ne yaptık? Şimdi şöyle bir gönderelim bakalım. 1. Evet. Şöyle 2. Bu bir şey oldu bunda. Dur bakalım. Ya bunun bir şeysi vardı. Düzelir inşallah bunlar. Evet. Yok. Kaç tane gönderdik de? 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar. Bunlar bozuldu. <laughs> Bir şey oldu. Bunlar inşallah bir dahaki video düzelir. Nihayet güncelleme geldi. Ben beğendim ama şu kısmı düzelmezse bununla puan kırabilirim. <laughs> Bunu söyleyeyim. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.